Oynuyoruz. Yaşasın. Şimdi başlatıyorum. Başlatacağım. Başlattık. Bir yana geldik. Şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Buradan gideceğiz değil mi? Evet, şuradan gideceğiz. Ama burada hiçbir şey yok. Aha, bir şey yok. Bu ne iş arıyor? Ne var? Neyse. Canavarlar yerde etmemiz lazım. Görünmez bir şey buldum. Şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Kilit var da. Orospu nerede, onu öldüreyim. Buradaydı. Nereye ışınlandı? Ya lan korkak, senden korkmuyorum. Burası çıkmaz, şu kapıya gideyim. Burası da kilitli ev ya. Buradan gidiyorduk değil mi? Kesin şuradan gidiyorduk. Burada bir şey var. Acaba kız nerede? Aa, kayboldu mu? Ne? Neredesin? Anneciğim korkuyorum. Neyse boş ver, kork. Evet. A B L C kere matatti. Bu ne lan? Ne demek bu? Lan ne demek? Onun gelecek kim? Burası çıkmaz. Kesin buradan lanetli kız. Neyse. Sırmasın da biz. Oo. Bir yaptım. Bu yolun sonu nereye gidiyor? Bu yolun sonu nereye gidiyor? Kim kapıyı açtı? Ananın.
Özürlü gitti. Maliyetli kızım bana ağzına sıçayım. Hadi gel bakayım. Gel istersen bana karış. Bak ben bu portalın içine gir. Lan. Lan. Sıran kafanın sesi. Sıran kafanın sesine benziyor bu. Zaten oynuyorum. Silenimi bozmasın. Burada bir görünmüş şey var. Bir bu uçan şeyler. Lan. O kimdir? Ananı. Bak, bakma, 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 bakma. Değil mi? Aha da gitmiş. Ya her yerden çıkıyor. Aha burada büyük bir kapı gördüm kesin. Ya burada kilitliymiş. Burada kan izi var. Kan izi. Kesin lanetli kız. Ana! Bakma bakma. Bakma tamam iyi. Bakma. Bakma. Değil mi? Ana gitti tamam. Şimdi burada kan izi var. Ama bu kan izi buraya göster. Burada da var. Ana! Öldüm ya. Bu işe bak ya. Neyse beni öldürmedi ana. Bayıldım tekte. Neredesin? Kapı kırılmış. Lan buradan mı çıktı? Nereden çıktı? Babası mı çıktı? Annesi mi çıktı lan? Kesin annesi çıktı. Aa, anahtar buldum. Güzel güzel. Lan. Kapı açıldı. Ana! Bakma! Lan gene öldüm işte ya. Neyse ölmedim. Ana. Ana gene. Ya yeter karşıma çıksın. Bakmıyor. Bak. Ana! Lan yeter karşıma çık. Sağ. Au! Lan yeter lan, oyun bozuldu. Bak seni ben öldüreceğim lan. Özürlü. Lan yeter karşıma çık. Bok. Yeter lan. Ben geliyorum lan. Allah.